Değerli kardeşim, İslam'ın, imanın, Allah ve Peygamber'in tarif ve tavsiyesinin en ufağından en büyüğüne kadar hiçbirisi hafife alınacak bir şey değil. Biz efendim ondan ne olur dediğimiz için her şey oldu. Bundan ne olur dediğimiz için yine her şey oldu. Olsa da olur dediğimiz için oldu. Olmasa da olur dediğimiz için işte netice itibariyle bugün ne olduğumuz belli olmayan bir hale, ehvala düştük. Şimdi buradan çıkmak için bir çabamız, bir çalışmamız da yok. Çünkü birbirimizin elinden tutup birbirimize yardım edecek yerde biz birbirimize saldırıyoruz. Biz birbirimizle bağımız, bağlantımız, muhabbetimiz kesilmiş. Her birimizin inancı, itikatı, dengesi bozulmuş. Allah ve peygamberin tariflerini, tavsiyelerini kaldırmış, atmışız. Bunu yaşayan, görünen Müslümanlar için söylüyorum, yaşamayanlar için söyleyecek zaten bir şey yok değerli kardeşim.